Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel görüntülerle geldik. Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti e, Gamze Erçel ve onun eşiyle beraber e, deniz manzaralı çok güzel bir gün yaşadılar ve deniz manzaralı e, bir sofrada oturdular. Çok güzel bir restoran ve buluşmuş oldular. Çok güzel, ailece çok güzel bir görüntü paylaştılar. Evet arkadaşlar, Hanker çifti e, bu aralar sık sık birlikte görüntüleniyor ve görüntülerini de ben sizler için paylaşıyorum. Her zamanki gibi birbirine yakışan çiftimiz çok güzel görüntülerle gelmiş oluyorlar.